Dilimiz, kültürümüz bir. Balkanlara Yolculuk adlı programımızda Anadolu'dan Balkanlara köprü kuruyoruz. Bölgedeki Türk varlığının geçmişini, bugünkü durumunu, Osmanlı'nın geride bıraktığı mimari ve kültürel mirası anlatıyoruz. Balkan Türklerinin hukuki statüsü, gündemi, sivil toplum kuruluşları, günümüzde halen yaşayan geleneklerimiz, müziğimiz, dilimiz, sanatımız programımızın diğer konuları. Balkanlara Yolculuk her çarşamba Türkiye saatiyle 15.05'te TRT Türkiye'nin Sesi Radyosu'nda.
Burası TürkSat 3A, TürkSat 4A, Optus B2, Galaxy 19 uydularından ve internetten trt.net.tr ve radyo.trt.net.tr adresinden yayın yapan TRT Türkiye'nin Sesi Radyosu. Yayınımıza devam ediyoruz.
Evet, Türkiye'nin Sesi Radyosu'nun yayını, yani 5960 kHz 49 metre üzerindeki yayın şu anda bitti. Anons da zaten yanlış bir anonstu. Çünkü